Bugün sizlerle beraber Süper Lig Transfer Market'te takımları değerlendireceğim ben tek başıma. Saat maçı izle Beşiktaş maçını. Fenerbahçe'de kalede Altay var, İrfan var, Furkan var. Ben de kaleci yetersiz gibi. İrfan Altay'dan daha iyi. Altay düşüşte valla. Fener de sevmez kendisini. İrfan iyi bir bek golcü, Altay'a satılırım. Süper Lig'de Salah, Djiku, Perez, Samet, Gustavo, Serdar, Emre Ortakay, Yiğit Demir. Sayarken yoruldum be. Djiku iyi, Salah satılacak benim bildiğim. Luan Peres takımda kalır gibi. Samet kötü, Gustavo kötü, Serdar iyi yedek, Emir iyi yedek, Yiğit Efe kiralanmalı. Rodrigo Becao geldi diyorlar. Hatta İsmail Kartal hocamız da açıklamış kalacağını, geleceğini. Sol bekte Oosterwolde ve Çağatay Kurukulov var. Valla ben Oosterwolde maçını ben beğendim. Kalır bence yani. Sağ bekte Ferdi, Offside lazım. Bence bunların üçü de gayet değerli. Sağ bek seviyesinde. Ortada Arao. Koca tanımıyorum kendisini. Crespo, İsmail Yüksek, Mert Hakan Yandaş, Eyüp Akçan, Szymański, İrfan Lincoln, Emre Demir, Çağlaş tanımıyorum onu da. Bence var orta üstünde Crespo olacak. İsmail Yüksek olacak. Biraz daha çekebilir belki, bilmiyorum. Bir de Szymański olacak. Szymański'nin değerini görüyor musunuz ya? Fenerbahçe'de oynuyor geçen yıl. Sol kanatta Rossi Kent var. Kent oynar. Rossi'den değeri daha düşük. Nasıl daha düşük ya? Rossi niye istiyorlar? Allah Allah. Sağ kanatta Emre Mor var. Buraya ikisi de yapılır bir tane kanada. Zaha diyorlardı ama şu an iddialar azaldı, bilmiyorum. Batshuayi, Pedro King. Dzeko, Samatta, Dursun, Nayır, Bostan, Melih Bostan, Barış Sungur. Vallahi arkadaşlar ben defaultleri verdiğim gayet yeterli seviyede. Batshuayi iyi, Pedro iyi. King kötü, Dzeko iyi. Samatta'dan gitmedim ya. Fesat söylemesi benim bildiğim. Serdar Dursun Nayır gayet iyi yedek. Melih Bostan falan da iyi yedek. Bostan falan diye daha mı düşük? Neyse şimdi Galatasaray'a geçiyoruz. Kalede Fernando Muslera, Batuhan var. Dejan Katberg da var. Bence valla Muslera yani ortalama seviyede çok daha düştü yani. Bir Muslera ile şey yapacak bir kaleci alınabilir yabancı. Batuhan 3. kaleci olur. Jean Katberg de kiralanır diyorum. Nelson Abdülkerim, Kaan Ayhan Ross, Emin Bayram, Lindema Alparslan, Işıkkan Güney, Gökhan Güney, mesela Baltacı. Yani Nelson tutulmazsa gayet iyi bir stoper rotasyonumuz var. Abdülkerim ilk önce Abdülkerim'i seviyorum. Kaan'ı da seviyorum. Ross'un nasıl daha yüksek ya? Emin iyi oynuyor şimdi falan daha. Alparslan gider. Lindoma gider. Metehan kiralanır. Işıkkan da kiralanır. Gökay da gider. Bu 5 stoperimize bakarız ya. Nelson yine de ne diyorlar ya Nelson yine?
Vallahi Davinson Sanchez galiba. Davinson Sanchez. Sopik yeni transfer Angelino var. Kazımcan var. Süleyman Nuş var. Gayet yeterli. Sopik'te Boy Dubois gayet yeterli. Torreira, Abdülsamet Karnuçu, Özgür Baran Astaka, Riviera, Cicaldau, Fredrik Mitchell, Berkan, Taylan, Hamza, Atalay, Zaniolo, Morutan. Şimdi Torreira oynar. Sakat istiyor ama oynar. Abdülsamet Karnuçu kiralanır. Baran Astaka kalır bence. Oliveira yedek olur. Onun yerine Paredes var. Kerem Demirbay gelme ihtimali var. Cicaldau, Mitchell. Çıkıldao'ya gider. Mitchell bilmiyorum kalır mı gider mi? Ama yani iyi yedek bence. Berkan da iyi hem de yabancı olduğundan dolayı çok iyi bence. Taylan gitmeli. Kesinlikle istemem. Hamza Akman. Abi Hamza Akman yine Efe Akman da var. Daha iyi bence Efe Akman. Hamza Akman çok beğenemedim açıkçası. Zafer Babacan onun nedeni ayıp ettik bence. İyi oyuncuydu. Bu arada Mertens Salford mı bunlar? Aynen öyle. Yok bu arada arkadaşlar. Bence ama onlar da Mertens oynar ya. Ya transfer yapabilir. Bilmiyorum. Zaniolo abi kanatta oynar. Rashica gelmesi. Ya on numara oynayabilir. Morutan'ı da gayet beğendim son maçta. Avusturya maçında. Kerem Barış, Emre Kılınç sol kanatlarımız. Bence Barış kendinden kat kat daha iyi abi. Kat kat daha iyi. Kerem yedek olmalı. Emre Kılınç vallahi bilmiyorum. Bence ortalama, her zaman ortalama bir kanattı bence. Sağ kanatta Yunus Akgün üstü Caner Doğan. Bence burada Rashica gelecek. Bir tane daha kanatlalım bir Rashica olmazsa. Ama bence burada şu anlık Yunus Akgün hepsinden daha iyi. Yusuf Demir ben beğenmedim. Forvet'te Oğulcan ve Eraydın var. Çok kötü arkadaşlar ya forvetler. En azından iki tane ama biri Halil Derviş olacak, biri de İlkan olacak. Şimdiden garantili diyebiliriz yani. Oğulcan veya Eren burada sıkıntı etmezler diye düşünüyorum. Trabzonspor'a geçtik. Kalede Uğurcan Çakır ve ooo Onur abi Çevikkan değil mi o? Aynen D117 yaşında bak bu adam iyi he. Uğurcan iyi oynayabilir. Muhammed Taha Tepe de var. Kaan Muratoğlu da var. Ya ben Uğurcan'ı çok beğenmiyorum. Sevmiyorum da. Kişiliği hoşuma gitmiyor ama Galatasaray olduğunu da biliyorum. Mustafa Çakır müşterinin arasında kişiliğini çok sevmiyorum ama ya. Böyle videoyu çıplak falan durmuşluğu gördüm. Bence Uğurcan yine oynar ama ya. Yusuf oynar. Yani. Süper'de Denswil, Joaquin Fernandez, Filip Benkovic, Hüseyin Türkmen, Yılmaz'ı tanımıyorum. Yani. Bence bir Trabzonspor'dan stoper alabilir belki. Bak Denswil'den Trabzonspor'da beğenmiyor, oynamaz. Joaquin Fernandez oynar bence. Benkovic'in çok basit alışkanlık ben baktım ona. En fazla 10-15 maç oynamış yani. Bence seride yeni kalmış diye düşünüyorum.
Hüseyin Türkmen iyi yedek. Yılmaz'ı tanımıyorum. Burada en önemli Arif Boşluk'ta mi olmuş? Aa, bu sabit diye biliyorum onu. En önemli iyidir abi sabit'te. Sabit'te Lars Demir Serkan var. Gayet iyi. Ortada Siopis. Siopis, Doğucan, Kourbelis, Hakan Neşil. Zaman tanımıyorum. Dorukhan, Kerem Şen, Murat Can Akpınar, Bakasetas, Abdülkadir Ömür, Enis Bardı, Kerem Baykuş. Oha. Bakın ben de burada Bilir hocamız Kurbet oynatır. Aldığı için Doğucan da gayet iyi. Siopis de gayet iyi. Ama benim Siopis hoca çok beğenmemiş. Hakan işe gönderecek, ben çok beğenmedim. Zamanını tanımıyorum. Dorukhan oynayabilir. Daha bence oynar. Ve çok iyi bir joker de olabilir. Kerem Şen kiralanır. Murat Cem kiralanır. Bakasetas, Abdülkadir Bardı. Bak yabancı konuya Abdülkadir oynayabilir ama ben de Bakasetas daha iyi Abdülkadir'den. Bardı gider diye düşünüyorum. Kerem Baykuş da kiralanır da kalır bilmiyorum. Trezeguet, Ortiz, Safkan sol kanatlarımızda. Burada Trezeguet ve Ortiz var ama bence Trezeguet sağ kanatta oynatabilir. Ama yani Trezeguet Ortiz derken şu anda ben Trezeguet'in Süper Lig'de temsilcinden Trezeguet diyorum. Ortiz de gayet iyi bir kanat. Sağ kanatta Vitça ve Lahtimi bak Vitça da iyi ama abi çok sakatlandı ya. Kendini toparlayamadı bence. Trezeguet ve Ortiz oynar kanatlarda. Lahtimi de giderse umursamaz teki. Habat'tan Maksımız Mutlu Canine İstisnan Emrehan Gedik Batuhan Köy Foda Keita Foda Koita. Max Gomez gider abi. Ben dahil herkes beğenmiyor onu. Max Gomez gider. Onbuluk iyi yedek. Canini gider. İstisnan 3. olarak iyi olabilir. Batuhan da öyle. Emrehan ve Koita da gider takımdan. Forvet'te Petkovic diyorlar. Bilmiyorum. Bence iyi transfer gelirse Orçit'i yanlışır. Hem de hocamız onu tanıyor. Beşiktaş. Burada bundan sonra hemen diğer takımına değerlendirmesi gidebilir. Hatta gelecek. Ersin, Mert, Göktuğ, Utku. Utku da var burada hala. Bence Mert ve Ersin gayet iyi. Mert yıkım oynar. Böyle Romain, Saiz, Tayyip, Talha, Sonuç, Omar, Koli, Emrecan Uzunhan, Francisco Montero, Necip Uysal, Erdoğan Kaya. Beşiktaş stoperi tane alamayacak diyorlar. Amartey. Saiz gidecek. Umursamaz teki. Tayyip yedek olarak kalır. Koli de kalır. Emrecan kalır. Montero gidebilir. Necip Uysal takımın en iyilerinden biri. <laughs> Erdoğan Kaya'ya da kiralık gider. Masuaku, Meraş, Ahmet Güler sol beklerinde gayet iyi bir sol bekleri var diye düşünüyorum. Ama Umutlar sıkıntından gitmeli abi. Ahmet Güler az önce şans bulma adam yaşı 20, çocuğun yaşı kaça geldi? 20'ye geldi. Bak bunun prime döneminde falan 17 yaşındaki falan çok beğeniyordum ben ama şu an ben ne bileyim. Sahip'te Rozi, Onur Bulut, Kerem Kapat, Bilal Ceylan. Gayet yeterli bence. Kerem Kapat gider. Bilal Ceylan'ı kiralamaya düşünüyorum. Burada Hacı Döviç, Kartal Kayra Yılmaz, Berkay Vardar, Gedson Fernandes, Salih Uçan, Kerem Atakan Keskin, Demir Naz, Demir Naz.
Buraya adam gelecek diye düşünüyorum. Roberto Pereira ya Dušan Tadic olabilir. Bak o iyi transfer olabilir. Ama onun haricinde Hacı Ahmet oynar. Gedson oynar. Salih oynar. Çünkü oynar abi. Kerem Atakan'ın şu oynamayı çok beğenmediğini düşünüyorum. Demirege kiralanır diye düşünüyorum. Berkay da kalır takımda. Bence iyiydi. Ege Tutmaz öyle. Kanatlarda Emrecan Bol, Oğuzhan Akgün sol kanatta. Hatta bunlar tasına kesinlikle gelir. Ama ben bunların Emrecan daha iyi diye düşünüyorum Oğuzhan Akgün'den. Ghezzal, Atakan Üner, Emirhan Delibaş. Bak ben Ghezzal'ı oynatmam açıkçası. Yani kanat bitirim bayağı bir taştı abi. Kanat iki saatten sonra yapmamız lazım. Ghezzal bence iyi değil, çok düştü geçti. Hatiç gider. Atakan gider. Emirhan bence gayet iyi ya. Ben beğendim onu Göztepe'deyken. Babası izlemiştim, gayet iyiydi. Bu arada Abubakar, Muleka, Cenk, Semih Kılıçsoy var. Cenk kanatta oynar bence. Semih Kılıçsoy, Muleka kalır direklerde. Abubakar da gider. Kalır pardon. Yıkım oynar. Görüşürüz arkadaşlar. 10 dakika olmuş. Hepinize kalın. Görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki videoya tetikte kalın. Bay bay.